Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Telegram iletişim kanalları hakkında genel bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Öncelikle şunu aktaralım. Telegram'la ilgili telefon numarası internette ve web sitelerinde ve forumlarda birçok kanalda, sosyal paylaşımlarda denk gelebilirsiniz. Bu şekilde bir iletişim kanalı bulunmuyor. Yani telefon üzerinden sosyal medya ile iletişim kuracağınız bir numara bulunmuyor. Ancak iletişim formu içerisinde telefon numaranızı girmeniz istenebiliyor. Bu tahmini telefon üzerinden size bir bağlantı gönderilebilir ya da bir bilgi gelebilir. Bunun için istenebilir. Öncelikle Telegram uygulamasında iletişime geçmek isterseniz setting yani ayarlar kısmında giriş yaptığımızda sondan üçüncü olan yani bu konuda sorun bildirim seçeneği de onay vermeniz gerekiyor. Onay verdikten sonra bu uygulamanın bazı kanalları bazı cihazlarda Türkçe karışım olabiliyor. Yabancı dil bazen Rusça bazen İngilizce de olabiliyor. İşlem yaptığınızda ekranınızda gelen spam ya da hesapla ilgili problem seçtiğinizde bunlar bir üst başlıktır. Bunları seçtiğinizde hemen bir alt başlık açılacaktır. Gördüğünüz gibi ve bu seçeneklerin içerisinde size uygun olan bir seçenekle devam ediyorsunuz. Bu kanalın dışında yani sorun bildiriminde bulunduktan sonra geri dönüş olmadı ya da uygulamadan işlem yapamıyorsanız, uygulamaya erişiminiz yoksa bununla ilgili teknolojihaber.net, androno.net bu web sitemizde iletişim kanalı hakkında bir bağlantı bıraktık. Hatta birden çok, yani örnek X platformunda kullanıcı olarak belirlenen bir bağlantı var. Sitemizde göreceksiniz. Bunu kullanarak oturum açma ile ilgili, hesaplarla ilgili sorunları bildirebiliyorsunuz. Oradan size DM'den dönüş yapılabiliyor. Spam bağlantıları, işte güvenlikle ilgili, telifle ilgili birçok bağlantımız var. Mail ve URL şeklinde bağlantılarımız var. Buradan ilk bağlantımızı seçtiğimizde size bu şekilde bir ekran aktarılıyor. Burada mail, işte telefon, yasal adınız, ondan sonra sorunu belirten bir kısım açıyor. Buradan da başvurunuzu yapabilirsiniz. Geri dönüşlerle ilgili internette şu kadar süreler veriliyor. İşte 3 gün, 1 gün. Bu şekilde bir dönüş bulunmuyor. Yoğunluğa ve durumun aciliyetine göre dönüşler sağlanıyor. Bizim önerimiz genelde 3-4 gün içerisinde olmadığı takdirde ya da bir hafta içerisinde olmadığı takdirde tekrardan aynı kanalları kullanabilirsiniz. Eğer uygulama erişiminiz varsa hem uygulamadan hem de bu kanalda kullanabilirsiniz. Yani önce işte uygulamayı denediniz. 3-4 gün sonra dönüş yapılmadı. Bu sefer de bu kanalı kullanırsınız. Ondan sonra büyük ihtimal geri dönüş sağlanacaktır. Bu kanallar genelde kullandığınız kanalların doğru kategoriyle eğer iletişime geçmezseniz bu süreç uzayacaktır. Sitemizin üzerinde destek talep oluşturmak isterseniz, yani bizim tarafımızdan bir talep oluşturma ve takip gibi işlemler yapmak isterseniz bununla ilgili videodan ya da web sitemiz üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.